Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz 10'un tamsayı kuvvetleri ve çözümleme. Değerli arkadaşlar, burada 5048 tam binde 256 sayısını çözümleyelim diyoruz. Önce şöyle basamakları bir gösterelim. Arkadaşlar şuradaki 8 birler basamağı, 4 onlar basamağı, 0 yüzler basamağı, 5 de binler basamağı. Virgülün sağındakiler ise arkadaşlar 2 onda birler basamağı, 5 yüzde birler basamağı, 6 da binde birler basamağı. Arkadaşlar üstüne yazdığım sayılar nedir? Üstüne yazdığım sayılar biz bunu çözümlerken onun hangi kuvvetiyle çarpacağımızı arkadaşlar göstermek için yazdım. 8'i onun 0. kuvvetiyle çarpacağım. Çünkü 8 arkadaşlar birler basamağında. 4 onlar basamağı olduğu için 10 ile çarpacağım. Yani 10'un birinci kuvvetiyle çarpacağım. 100 arkadaşlar mesela bu nedir? Yüzler basamağıdır. 100 ile çarpacağım ya, bu 100 aslında 10'un karesi. Öyle düşünün. Bu arkadaşlar birler basamağı. Arkadaşlar onlar basamağı, yani 10 ile çarpacağım. 10 ile çarpmak demek 10'un birinci kuvvetiyle çarpacağım. Birler basamağı arkadaşlar 10'un bakın sıfırıncı kuvveti, yani 1 ile çarpıyorum. 10'un sıfırıncı kuvvetiyle çarpıyorum. Öyle de düşünebilirsiniz. Yine mesela burada 10'da birler. 10'da 1 ile çarpacağım. 10'da 1 neye eşittir arkadaşlar? 10 üzeri 10'da 1. 10 üzeri eksi 1 eşittir. Yine yüzde birler basamağı diyorum. Bu da 1 bölü 100 ise yüzde 1'i nasıl yazarım? 10'un eksi ikinci kuvveti. Evet. Çözümlemesini hemen yapalım değerli arkadaşlar. 5000 diyor. 5 çarpı 10 üzeri 3 artı 0, bakın arkadaşlar hangi basamakta? Arkadaşlar yüzler basamağında 0 çarpı 10'un karesi artı 4 onlar basamağında 4 çarpı 10'un birinci kuvveti artı 8 arkadaşlar birler basamağında 8 çarpı 10 üzeri 0 artı 2 çarpı 2 onda birler basamağında olduğu için 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 dedim arkadaşlar. Artı 5 yüzde birler basamağında olduğu için 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. 6 da binde birler basamağında 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 dedim arkadaşlar. Evet, değişik bir örnek verelim arkadaşlar. Yine 4 tam binde 245 sayısının çözümlemesi. Evet. Bu sayıyı çözümleyelim değerli arkadaşlar direkt. 4 çarpı 10 üzeri bakın 0. Neden? Çünkü birler basamağı. 1 ile çarpacağım yani. Artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 4 çarpı 10 üzeri arkadaşlar eksi 2 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Evet. Bunun da çözümlemesi arkadaşlar bu şekilde olacak. Gelelim 10'un pozitif kuvvetlerine. Evet. Hemen yazalım. 10'un pozitif kuvvetleri. Ne demek? Arkadaşlar 10 üzeri 0 neydi? 1'di. 10 üzeri 1 nedir? 10'dur. 10 üzeri 2 nedir arkadaşlar? 2 tane 10'un çarpımıdır. Yani 100'dür. Arkadaşlar 10 üzeri 3 nedir? 10 üzeri 3. 1'in yanına 3 tane 0 gelecek. 10 üzeri arkadaşlar mesela kaç olsun? 8 olsun arkadaşlar. 10'un yanına 8 tane 0 gelecek demektir arkadaşlar bakın. Şu noktayı geçelim. 3, 6, 8 arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar 10'un pozitif kuvvetlerinde dikkatimizi çeken şey nedir arkadaşlar? Üstlere bakın. 10 üzeri 0, 1'in yanında hiç 0 yok. 10 üzeri 1, 1'in yanında 1 0 var. 10 üzeri 2, 1'in yanında 2 0 var. Pozitif kuvvetlerde 1'in sağında üst kadar 0 var. Bir de arkadaşlar 10'un negatif kuvvetleri diyelim. Pozitif kuvvetleri demiştik. Şimdi onun negatif kuvvetleri. Onun negatif kuvvetleri. Arkadaşlar burada da 10 üzeri eksi 1. 1 bölü 10 mudur? O da 0 tam 10'da 1'dir bakın. 10 üzeri eksi 2. 1 bölü 100 müdür arkadaşlar? O da 0 tam yüzde 1'dir. Evet. 10 üzeri eksi 4 olsun. 0 tam 10 binde 1'dir. Değerli arkadaşlar, negatif kuvvetlerde de görüldüğü gibi 1'in yanında arkadaşlar 1'in solunda o kadar 0 vardır. Bakın eksi 1 dedik, 1'in solunda 1 0. 1'in 10 üzeri eksi 2 dedik, 1'in solunda 2 0 arkadaşlar. 10 üzeri eksi 4 dedik, 1'in solunda 4 0 var. Evet arkadaşlar, demek ki negatif kuvvetler de bu şekilde.
Gelelim şimdi çözümlenmiş bir arkadaşlar ifade verildiğinde bu sayıyı nasıl bulabiliriz? Onu görelim. Bir tane soruyla devam edelim. 5 çarpı 10 üzeri 3 artı 2 çarpı 10 üzeri 1 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 3. Arkadaşlar çözümlenmişi verilen sayı kaçtır diyor. Sorumuzu yazalım. Çözümlenmişi verilen sayı kaçtır? Arkadaşlar biz biliyoruz ki burada 10'un kuvvetleri nasıl gider? 10 üzeri 3, 10 üzeri 2, 10 üzeri 1 diye devam eder değil mi? 5 çarpı 10 üzeri 3 demiş. Demek ki binler basamağında ne var? Şöyle yazalım. Binler basamağı, yüzler basamağı, onlar basamağı, bir de birler basamağı. Değil mi? Sonra virgül diyorduk. Ne diyorduk arkadaşlar? Onda 1. Yani onda 1, yüzde 1, yüzde 1, onda 1, yüzde 1. Ne olacak bir de binde 1. Binde 1. Evet. Şimdi sırayla bakalım. Binde birlerde ne varmış arkadaşlar? Binde birlerde, pardon, binler basamağında ne var arkadaşlar? 5 var. O zaman buraya 5 yazdım. Yüzler basamağına bakıyorum arkadaşlar. Yani 10 üzeri 2 ile çarptığım herhangi bir sayı var mı arkadaşlar? Yok. O zaman buraya direkt yoksa 0 yazıyorum arkadaşlar. Geldik. Bakın binler basamağı, yüzler basamağı, onlar basamağı. Onlar basamağında ne varmış arkadaşlar? Ne ile çarpıyorum? 2 ile. O zaman buraya 2 mi yazdım? Bir de birler basamağı var. Virgüle gelmeden önce arkadaşlar bir de ne var? Birler basamağı. Birler basamağında arkadaşlar herhangi bir sayım var mı? Yok. O zaman oraya bir 0 attım. Virgülümü yine kaydırdım. 10'da birler basamağı. Yani 10 üzeri eksi 1 ile çarptığım bir sayı var mı? Var. Kaç? 3 yazdım. Yüzde birler basamağında herhangi bir sayı var mı arkadaşlar? Yok. O zaman 0 koyarım. Binde birler basamağında hangi sayım var arkadaşlar? 4. Evet. 5020 tam binde 304'müş sayımız arkadaşlar.
Evet. Sorumuz şu şekilde değerli arkadaşlar. 6 çarpı 10 üzeri 2 artı 6 çarpı 10 üzeri 0 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 3. Çözümlemesi verilen ondalık sayı hangisidir? Ondalık sayı hangisidir? A şıkkı 660 tam binde, pardon, %6. Evet. B şıkkı diyor arkadaşlar. 606 tam %66. C şıkkı arkadaşlar 666 tam binde 600 ve arkadaşlar D şıkkı 606 tam binde 6. Evet, hemen sorumuzun çözümüne geçelim değerli arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar yüzler basamağında ne var? 6 var. Evet. Geldik yüzler basamağından bir önceki basamak neydi arkadaşlar? Onlar basamağı. Onlar basamağında ne var? Hiçbir şey yok. O zaman 0. Geldik birler basamağına. Birler basamağında ne var arkadaşlar? 6 var. Virgül diyoruz. Şimdi diğerlerine bakalım. Onda birler basamağında herhangi bir şey var mı? Yok. Yüzde birler basamağında herhangi bir şey var mı? Yok. Geldik değerli arkadaşlar neye? Binde birler basamağı. Ne varmış? 6. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Denizli. Başka bir sorumuz değerli arkadaşlar. Bununla ilgili. 0 tam 10 binde 26 eşittir. 2 tam 10'da 6 çarpı 10 üzeri x ise x kaçtır diyor. Evet, x kaçtır? Şıklarımız A şıkkı eksi 3, B şıkkı 0, C şıkkı 2, D şıkkı da 3. Evet arkadaşlar. Bakın burada 0 tam binde 26. Evet. O okuduğumuz ifadeyi şöyle yazabilir miyiz? Binde 26'yı 26 bölü arkadaşlar 10.000. 10.000'de 26. Evet, 26 bölü 10.000'de dediği için 10 üzeri 4. Bu da arkadaşlar bakın 10 üzeri 4 sayısı şu şekilde yukarı çıktığında ne yapıyordu arkadaşlar? Eksi kuvvetle yazılıyordu. 26 çarpı 10 üzeri eksi 4. Değerli arkadaşlar biz burada ne yapacağız? 26'yı arkadaşlar küçülteceğiz. Yani virgülle ne yapacağız arkadaşlar? Yani 10'a böldüğümüzü düşünün 26'yı 2.6. Bunu bir küçültürsek, 10'a bölerek bir küçültürsek bunu bir büyütmemiz lazım sayının değişmemesi için. Bu da ne olacak? 10 üzeri eksi 3 olacak. Bakın eşitliğin değişmemesi için bu sayının arkadaşlar 26 çarpı 10 üzeri eksi 4'e eşit olması için şunu arkadaşlar 10'a böldük. Bunu da 10'la çarptık. Öyle düşünelim. Ya da bu 1 küçüldüğünde bu 1 büyür. 10 üzeri eksi 3 oldu. Bu da eşitmiş 2,6 çarpı 10 üzeri x'e. Arkadaşlar 2,6 2,6 10 üzeri eksi 3 10 üzeri x. Arkadaşlar x kaçtır diyor. Biz de diyoruz ki x eşittir eksi 3'tür. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Evet, başka bir sorumuz arkadaşlar. 15 tam binde 243. Evet. Arkadaşlar sayısının çözümlenmişi diyor. Sayısının çözümlenmişi arkadaşlar, çözümlenmişi 1 çarpı 10 üzeri 1 artı 5 çarpı 10 üzeri x artı 2 çarpı 10 üzeri y artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 3 çarpı 10 üzeri arkadaşlar eksi 3.
Bize neyi soruyor arkadaşlar? İse diyor. X eksi y kaçtır? X eksi y kaçtır? Cevap şıkları vermiş arkadaşlar. Eksi 1, B şıkkı 0, C şıkkı 1, D şıkkı da 2. Evet arkadaşlar, hemen sorumuza bakarsak. Değerli arkadaşlar, burada x ve y'yi bulacağız. 1 arkadaşlar hangi basamakta? Onlar. 10'un birinci kuvvetiyle çarpmış. 5 hangi basamakta? Birler basamağında. 5 birler basamağında olduğuna göre, arkadaşlar ne olacak? 5'i 10 üzeri 0 ile çarpacağız. 5 çarpı 10 üzeri x. Demek ki x neymiş? 0'mış arkadaşlar. X'i bulduk 0. Geldik y'yi bulmaya. Değerli arkadaşlar, bakıyoruz 2 hangi basamakta arkadaşlar? 10'da birler basamağında. O zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 eşittir 2 çarpı 10 üzeri y. Y kaçmış arkadaşlar? Eksi 1. Ne diyor bize arkadaşlar? X eksi y kaçtır diyor. 0 eksi eksi 1. Arkadaşlar 0'dan eksi 1'i çıkaracağız. 0. İki tane eksinin çarpımı nedir arkadaşlar? Artı. Sonucumuz artı 1. Yani C şıkkı arkadaşlar. Evet, yeni bir konumuza geçiyoruz. Yeni konumuz nedir? Yeni konumuz bilimsel gösterimdir değerli arkadaşlar. Evet. Yeni konumuz bilimsel gösterim.